Peygamber Efendimizin Kadir Gecesi'nde yaptığı dua. Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kadir Gecesi'nde yaptığı dua ile ilgili Hazreti Ayşe radıyallahu anha'dan nakledilen şöyle bir rivayet vardır. Hazreti Ayşe radıyallahu anha aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e: “Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilirsem hangi duayı okumamı tavsiye edersin?" diye sorduğunda, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: “Allah'ım sen affedicisin, ikram sahibisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle.” Kadir geceniz mübarek olsun.